Herkese merhaba arkadaşlar. KPSS Coğrafya Genel Tekrar Kısa Soru Cevap videosuna hoş geldiniz. Türkiye'de cisimlerin gölge boyunun en kısa olduğu tarih hangisidir? 21 Haziran'dır. Karadeniz iklimi en fazla yağışı hangi mevsimde alır? Karadeniz iklimi en fazla yağışı sonbahar mevsiminde alır. Türkiye'de nüfusun en fazla olduğu bölge neresidir? Türkiye'de nüfusun en fazla olduğu bölge Marmara bölgesidir. Türkiye'de 2019-2020 yılları arasında nüfus artış hızının düşme nedeni nedir? Pandemi. En ucuz taşımacılık hangisidir? En ucuz taşımacılık deniz taşımacılığıdır. Türkiye'de en geniş alanlarda etkili olan iklim tipi hangisidir? Türkiye'de en geniş alanlarda etkili olan iklim tipi karasal iklimdir. En fazla ithalat yaptığımız ülke hangisidir arkadaşlar? Rusya'dır. Fosfat madeni nereden çıkarılır? Fosfat madeni Mardin Mazıdağ'da çıkartılır. Taş meskenler hangi bölgelerimizde yaygındır? Taş meskenler Akdeniz bölgesinde yaygındır arkadaşlar. Yunanistan ile doğal sınırımızı hangi nehir oluşturmaktadır? Yunanistan ile doğal sınırımızı Meriç Nehri oluşturmaktadır. Türkiye'de en düşük sıcaklık değerleri hangi bölgede görülür? Türkiye'de en düşük sıcaklık değerleri Doğu Anadolu bölgesinde görülür. Akdeniz ikliminde hakim olan yağış şekli hangisidir? Cephesel yağış. KOP kapsamında Göksu Nehri'nin suyunu Konya'ya taşıyan tünele verilen isim arkadaşlar Mavi Tünel. Türkiye'de balık miktarı en fazla nerededir? Türkiye'de balık miktarı en fazla Karadeniz'dedir. En fazla ihracat yaptığımız ülke hangisidir arkadaşlar? En fazla ihracat yaptığımız ülke Almanya'dır. Kükürt madeni nereden çıkarılır? Kükürt madeni Isparta Keçiborlu'da çıkartılır. Türkiye'de delta ovaları en fazla hangi bölgede görülür? Türkiye'de delta ovaları en fazla Ege bölgesinde görülür.
Aras Nehri hangi ülke ile doğal sınır oluşturmaktadır? Aras Nehri Ermenistan ile doğal sınır oluşturmaktadır. Türkiye'de denizin üzerine inşa edilen ilk havalimanı hangisidir? Ordu Giresun Havalimanı. Yunanistan ile demiryolu bağlantımızın olduğu sınır kapısı hangisidir? Yunanistan ile demiryolu bağlantımızın olduğu sınır kapısı Uzun Köprüdür. Türkiye'de balık çeşidi en fazla nerededir? Türkiye'de balık çeşidi en fazla Akdeniz'dedir. Arslantepe Höyüğü nerededir? Arslantepe Höyüğü Malatya ilindedir arkadaşlar. En işlek sınır kapımız hangisidir? En işlek sınır kapımız Kapıkule'dir. Türkiye'de kültür balıkçılığı en fazla hangi bölgede yapılmaktadır? Türkiye'de kültür balıkçılığı en fazla Ege bölgesinde yapılmaktadır. Asi Nehri hangi ülke ile doğal sınır oluşturmaktadır? Suriye ile. Truva Antik Kenti nerededir arkadaşlar? Truva Antik Kenti Çanakkale'dedir. Türkiye'de bulutluluk oranının en fazla olduğu iklim tipi hangisidir? Karadeniz iklimi. Videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.